Merhaba sevgili arkadaşlar. 3 Nisan Çarşamba İstanbul koşu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İstanbul'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben yine kısaca kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 9 numaralı Sopiana isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 8 numaralı Anarres isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 3 numaralı Fefetuka ve bugün Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 5 numaralı Pranayama isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'te piste çıkacak olan 5 numaralı Jakaboy isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ali Kaçmaz'la piste çıkacak olan 7 numaralı King Ranger isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Akın Sözen'le piste çıkacak olan 3 numaralı Regamur isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 4 numaralı Büyük Güntay isimli safkanı vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Sürgün Kral isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 4 yaşlı Arapların 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 4 numaralı Yürekli Poyraz isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Bu koşuda ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 1 numaralı Cevdet Bey isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 6 numaralı Mertat isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Hadioğlu isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 2 numaralı Altan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 7 numaralı Mr. Baybars isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Muhammed Mirbilgin'le piste çıkacak olan 6 numaralı Last Tango isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 1 numaralı Attalos isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 4 numaralı Pintfall isimli safkanacığım arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 1300 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı bugün etkili koşmasını beklediğim 1 numaralı Tek Aşkım isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım 4 numaralı Ulu Arat isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Lucia isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 9. ve son yarışına geldiğimizde ise 4 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 9 numaralı Amafli isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Adem Aslan'la piste çıkacak olan 8 numaralı Defne Hatun isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise bugün ilk kez piste çıkacak olsa da etkili koşmasını beklediğim 7 numaralı Süper Saruhan ve Ali Kaçmaz'la piste çıkacak olan 4 numaralı Ekber Bey isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Benim İstanbul tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.